Bedenimizin acılara karşı ne kadar dayanıksız olduğunu bilmekteyiz. İnsanlar hastalandığı zaman ateşleri 42 derecelere çıkarsa ölümle sonuçlanacağını biliyor muydunuz? Sıcak havalarda ne kadar da bunalıyoruz değil mi? Elimizde sıcak bir çay bardağını kaç saniye tutabiliyoruz? Her neyse, asıl konumuza geçelim. Cehennem ehlinin 4 isteği olacak. Bunları hiç merak ettiniz mi? Peki bu istekler neler olacak ve bu istekler gerçekleşecek mi? Siz de bu sorunun cevabını merak ediyorsanız videomuza geçebiliriz. Cehennemde olanlar ilk temennilerini Allah Subhanahu ve Teala'dan isterler. Rabbimiz kitabında şöyle buyurmaktadır. Rabbimiz bizi buradan çıkart. Şayet bir daha eski hayatımıza dönersek şüphesiz ki zalimleriz. Buyuracak ki kesin sesinizi, yıkılıp defolun, sakın benimle konuşmayın. Allah'ın bu cevabından sonra cehennem ehli artık ateşten çıkmaktan ümitlerini keserler. Dünyada her insanın kaçtığı şey ölümdür. Lakin bu şey cehennem ehlinin artık temenni ettikleri bir istek olmuştur. Onlardan her biri artık bu ateşte mahvolmayı temenni ederler. Artık isteklerinde düşüş olur. Yıllarca çektikleri azaptan sonra bir temennide daha bulunurlar. Ateşte olanlar cehennem bekçilerine derler ki Rabbinize dua edin de bir gün olsun azabımızı hafifletsin. Bekçiler derler ki Resulleriniz size apaçık delillerle gelmedi mi? Derler ki evet. O zaman bekçiler derler ki o halde siz dua edin, kafirlerin duası her halükarda boş ve faydasızdır. O halde onlara ne ateşten çıkış, ne azaptan hafifletme, ne de ölüm vardır. Ateş ehlinin dördüncü isteğine şaşıracaksınız. Dünyadayken kolay bir iş tarif ettiğimizde su içmek kadar kolaydır deriz. Ateş ehli ateşteyken bir yudum su içmeyi temenni ederler. Allah Azze ve Celle bununla ilgili ayetinde şöyle buyurmuştur. Cehennemlikler cennettekilere seslenecekler. Bize biraz sudan veya Allah'ın size verdiği rızıktan akıtın. Cennetlikler şüphesiz ki Allah o ikisini kafirlere haram, yasak kılmıştır diyecekler. Ateş ehlinin üstlerinden, altlarından, sağlarından, sollarından ateş vardır. Giysileri ateştendir, yedikleri ateştendir, içtikleri ateştendir. Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki bu ikisi Rableri hakkında kavgaya tutuşan iki hasımdır. Kafirler için Ateşten elbiseler biçilir, onların tepesinden kaynar sular dökülür. O kaynar suyla karınlarının içinde olanlar ve derileri eritilir. Onlar için hazırlanmış demirden sopalar vardır. Oranın derdinden, üzüntüsünden kurtulmak için ne zaman çıkmaya yeltenseler oraya geri çevrilirler. Ve denir ki tadın yakıcı azabı. Ateş ehlinin feryat ederek bağırdıklarını biliyor muydunuz? Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki orada çığlıklarla yardım isterler. Derler ki Rabbimiz bizi çıkar, önceden yaptıklarımızdan farklı olarak salih ameller yapalım. Size öğüt almak isteyenlerin öğüt alacağı kadar ömür vermedik mi? Hem size uyarıcı da geldi. Tadın azabı, zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. Allah Azze ve Celle bizim bedenlerimizi ateşten muhafaza etsin. Şüphesiz ki aciz bedenlerimiz ateşe karşı dayanıksızdır.
İlahi, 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 ilahi.